Merhabalar, ben British Education Bureau İngiliz Üniversiteleri Başvuru Merkezi'nden Pelin. Bugün İngiltere ile alakalı en merak ettiğiniz soruları cevaplandıracağız. Ee, sözü Derya Hanım'a bırakıyorum.
İlk sorumuzla başlayalım o zaman. İngiltere'de master programları kaç yıl sürüyor?
Ee, İngiltere'de birçok Avrupa ve Amerika ülkelerine istinaden çok daha farklı bir yıl sürüyor e, yüksek lisans eğitimi. Bu da aslında şu an en önemli konumuz olan maliyeti yarıya düşürmek demek olduğu için bayağı avantajlı durumda İngiliz üniversiteleri şu an yüksek lisansta.
İkinci sorum da ortalama program ücretleri ne kadar?
Ortalama program ücretleri on beş bin pound diyebiliriz. Bu e, skala üniversitenin bulunduğu bölge, üniversitenin rankingleri doğrultusunda değişebiliyor. E, hatta minimum değerle söyleyeceksek on bin poundla otuz bin pound'a kadar değişiklik gösteren bir durum.
Anladım. Master yaparken ve mezun olduktan sonra çalışma imkanımız var mı peki?
Çalışma imkanlarımız şu şekilde. Öğrencimiz bir yıl yüksek lisans eğitimi alırken part-time haftalık yirmi saat çalışma izni var. Eğitimini tamamladıktan sonra da iki yıl tam zamanlı çalışma ve oturum hakkı direkt kendine tanımlanıyor.
Son soruma geliyorum. Evli olan öğrencilerimiz eşleriyle birlikte İngiltere'ye gidebilirler mi?
Evet, gidebiliyorlar. Hatta bayağı kolay bir durum şu anda bu. O yüzden birçok öğrencimiz çok daha fazla talep etmeye başladı, evli olan öğrencilerimiz. Ee, normal eş durumunda gittiklerinde direkt tam zamanlı üç yıl boyunca çalışma hakkına sahip oluyorlar. Bu da bayağı avantajlı bir durum. Ve bunun yanında ayrıca evli olmalarına da gerek yok. Çift olarak da sevgililer de gidebiliyorlar. Part-time vizadan yararlanabiliyorlar.
Çok teşekkür ederiz Pelin Hanım.
Rica ederim.
Hoşçakalın.
Görüşmek üzere.